Evet arkadaşlar, bu videomuzda da kapsülleme nedir buna değineceğiz. Arkadaşlar, kapsülleme dediğimiz olay aslında birçoğunuzun da e, bildiği bir olaydır. Sadece bunu kodlamaya dökeceğiz biz. Kapsülleme dediğimiz olay arkadaşlar, yapılan bazı projelerde, ürünlerde bunu e, genel olarak düşünebilirsiniz. Yapılan ürünlerde, malzemelerde, programlarda kullanıcıya bazı şeyleri kullandırtırsınız. Fakat kullanıcı bunun arka yüzünde neler oluyor, bitiyor bunu görmez. Yani bu bizim pre-, private olarak oluşturduğumuz değişkenler vardı ya, farklı klaslarda biz bu private değişkenlere ulaşamıyorduk hatırlarsanız. Tam olarak bu aslında private değişkenlere e, kapsülleme yöntemiyle ulaş, ulaşılabilir hale getireceğiz. Somut bir örnek verecek olursam arkadaşlar, arabanın kontağını, modeli ne olursa olsun fark etmez. Siz alıp e, direkt kontak yerine sokup çevir, çevirmeyi bilirsiniz. Yani bu arabanın modeli farklı olsa da değişmez. O araba kontağı koyup çevirdiğiniz zaman çalışacaktır. Yani siz o arabanın arka yüzünde neler oluyor, o kontağı e, soktuktan sonra ne değişiyor, bu sizi ilgilendirmez. Veya televizyon kumandası, televizyon kumandası farklı farklı da olsa hepsi aynı işlemi yapar. bir, iki, üç gibi sayılar kanal sayılarıdır. Kırmızı tuş kapatır, kırmızı tuş açar. Yani siz hangi telefonu, hangi e, kumandayı alırsanız alın, bu tuşlar hepsinde aynı işlevi görür. Arka planda siz ne yaparsan, e, arka planda olanlar sizi ilgilendirmez ve zaten ulaşamazsınız. İşte bu olay da tamamen budur arkadaşlar, kapsülleme olayı. Siz bir işlem yaparsınız fakat arka plandaki bazı önemli bilgileri görmesini istemezsiniz, ulaşmasını istemezsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Kapsülleme get set diyelim. Kullanımına geçelim. Arkadaşlar, get ve set dediğimiz olay, birisi değeri alıyor, okuyor, diğeri ise değere bir yeni bir değer atıyor aslında. Yani get okuyor, set yazıyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Yazımına geçecek olursak arkadaşlar, biz e, herhangi bir başına işlem yapmadığımız zaman private olduğunu biliyoruz değil mi? A eşittir beş dedim. Ben bu private olan A eşittir beşe nasıl ulaşabilirim?
İşte get ve set burada ortaya çıkıyor. Normalde ulaşamıyoruz. Başına public yazmadığımız sürece. Public diyoruz. Değişken türünü yazıyoruz. A diyoruz, tamam mı? Açtım süslü parantezimi, girdim içerisine. Şimdi ben bu değeri okuyabilmem için ne yapmam gerekiyor? Return A diyorum. Şimdi ben ne yaptım buna? Bu değere ulaştım. Yani public diyerek de değeri açık bir hale getirdim. Şuraya şimdi şu return A'yı siliyorum. Bakın get return A diyorum. Return A. Bakın burada küçük A'yı verdim. Şimdi ben bu A değerine ulaşabilirim. Set kısmında da bir yeni bir değer at atamak istersem de şu an yeni bir değer atayamıyorum. Sadece değeri okuyorum. Değer atamak için de set diyoruz arkadaşlar. Set deyip parantezimizi açıyoruz. Diyoruz ki A eşittir value. Yani biz A değerine, A bunun değeri oluyor artık. Değerin üzerinde oynama yapabiliriz. Değişiklik yapabiliriz. Şimdi burayı şöyle bir sileyim. Manav class'ıma çıktı. Onun içerisine girip devam edeyim. Şöyle bir güzel bir örnek verelim anlamanız açısından. Şimdi arkadaşlar buraya private diyorum bakın. Int a dedim. Hatta a eşittir on dedim ben. Tamam mı? Ben burada şimdi bakın manav, tamam mı? Sayı diyelim eşittir new e, manav dediğim zaman manav class'ına ulaşıyorum. Fakat ben manav class'ının içerisindeki a'yı göremiyorum burada. Public yazmayana kadar göremem. Ama işte şimdi get ve set'i kullanarak burası private olsa dahi şöyle buna ulaşabiliyorum. Public int büyük A diyorum bu sefer. Açtım parantezimi, girdim içerisine. Burada işte şimdi get diyorum. İçerisine return A diyorum. Küçük a'yı veriyorum buraya. Şimdi programa geçtiğim zaman nokta diyorum. Bakın a'yı bana verdi. Ben şimdi bu a'nın içerisindeki, yani bu a'nın içerisinde olan değere ulaşabiliyorum. Şöyle yapalım, hatta ulaşayım da console write line diyelim. Sayı nokta a.
Bakın şimdi. Şuraya da bir console e, write line diyelim, read line diyelim. Start diyelim, bakalım ulaşacak mı? Gördüğünüz gibi on değerini verdi. Geldim. Ne demiştim? Bakın on. Ne yapmış oldum? Private bir değişkene erişmiş oldum. Yani ben bunu normalde sayı A dediğim zaman hata alırdım. Zaten direkt hata veriyor. Ama ben bunu get ve set kullanarak ne yapmış oldum? Erişilebilir hale getirmiş oldum. Bakın burası metot değil. Bakın parametre falan yok. Burada get ve set'i kullanıyoruz. Public dedikten sonra bunu e, üzerinde değişken üzerinde oynanabilir hale getirdikten sonra, değişkene eriştikten sonra türünü giriyoruz. Şimdi bir de set'i kullanalım. Nasıl kullanacağız? Yani ben şimdi böyleyken üzerinde gene oynama yapamam. A'ya bir değer atayamam. Yani ben şöyle gelip sayı nokta A pardon sayı nokta A deyip bunu on beş yazamam. Çünkü set devreye girmemiş daha. Ama ben buraya gelip de set dersem ve A eşittir value dediğim zaman arkadaşlar ben bunu artık değer atayabilirim bakın. Şimdi console write line deyip sayı nokta A dediğim zaman ben buna değer atanmış şeklini görebiliyorum. Bakın ne oldu? on beş oldu. Çünkü ben seti devreye soktum. Geldi bakın girdi sayıya. Dedi ki ben A'yı okuyamıyorum dedi. Ben public dedim, A'ya gir. E, A'yı bir döndür dedim. A'yı döndürdü. Ama üzerinde değişiklik yaptırmadı. Dedim ki döndürdükten sonra, sonra set dedim. A'ya değer atadım. Ve bu değeri değiştirdiğim zaman ne yaptı? A'nın değerini de değiştirdi. Yani burası private iken ben bunu kullanabildim. Yani biz program üzerinde her şeye değil bir takım şeylere ulaşılmasını istiyorsak bunu kullanabiliriz. Kapsülleme yöntemini bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi ben burada private e, string deyip şifrelere şifre dersem şifrelere ulaşamıyor. Ama private olan değere ulaşabiliyor. Çünkü burada işte get ve set'i kullandım arkadaşlar. Get ve set ile ilgili şimdi bir örnek videosu yapalım. Örnek uygulaması yapalım. Aklınıza daha iyi yatsın.